Havası geldi ki diyor araba kırılmış gel ha.
Tavşan mı kovalamışlar?
He. Bu arada diyor getirdim arabayı 1000 liraya sattım. 5000 liraya aldım diyor bir 1000 liraya sattım diyor. Bu da olmadı diyor ya bu parayı bana ver de maden arayayım dedi diyor. O 1000 lirayı da Ali'ye verdim diyor. O da diyor maden aradı ondan diyor biraz etti diyor. Elma yetişti borçlandım diyor. Ali diyor dedi ki diyor ben bir Ankara'ya gideyim diyor, elmanın fiyatını bir öğreneyim dedi diyor. Orada esnaflardan size elma getireceğim diye para almış yemiş diyor. Gel dedi ki diyor elmanın kilosu orada 2,5 lira dedi diyor.
Selam. Hoş geldin. Allah razı olsun.
Ulan bir hesap ettim diyor.
Al abi.
Bir para gelir dedi diyor. Kamyonlarla diyor Şabatlı'ya getir şeyle, kanlarla. Şabatlı'ya gelip vagona doldurmuşlar burada. Elmayı Ankara'ya götürmüşler. Ali diyor gitti bir ay daha gelmedi diyor. Ya boşlar gelip gidiyor diyor. Bir de Ali geldi diyor 5-6 gün seslenmedim diyor. Dedim ki diyor Ali borçlar gelip gidiyor oğlum. Para yok mu dedi diyor. Ne parası dedi diyor. Vay kerhaneci bu kadar elmayı nereye koydun dedi diyor. <laughs> 50 liralık otelde yatan da bir de para mı isten dedi diyor. Ya 5 lirada yatsan ne vardı? Orayı gördün mü diyor. Karı kızı hamam hep içinde diyor. <laughs> Ne gevrezik diyor. Yedi işte diyor. Ben diyor yabayına toplam da bu aklın atar ki neler çekti beni Adem diyor. Ben yoksa koca zengin idim diyor. Anlatırdı ya.
Acayip ne zengin canım. Eskiden vay zengin diller ya.
He.